Evet arkadaşlar, bugün babamla beraber FIFA oynuyoruz. O zaman başlayalım baba. Şimdi şuradan yapalım. Şimdi bak, seç takımını. Benim favorim bu ama başka bir şey seçeceğim. Yok, bunlar iyi değil ya. İyi değil. Bir saniye baba. Ben yine o şey favorimi seçeceğim ya. Şunu seçeyim. Aa, tamam. Aa, bu ne? Bu. Tamam. Ben beyaz oluyorum, sen siyah. Antrenmanı geçelim mi? Optimus. Geçemiyorum. Dur. Geçemedim. Evet, geçtim. Tamam. Ben sana mıyım? Sen?
This is the Allianz
Işıkları kapat bak.
Tamam, ben de.
Arena, home of Bayern
Ekrana yansıyor. Bir tanesini kapat.
Birini sen anne.
Munich. Big welcome to you all.
Onu değil, diğerlerini kapat.
Myself, Martin Tyler, and Alan Smith.
Tamam, açıyoruz.
Öyle daha iyi.
It's Bayern Munich today.
Ama sence ben mi kazanırım, baba mı?
Um, hmm, sen.
When I get asked to talk about the stadium, which is often enough, always talk about my affection for it, Alan, because the old Olympic Stadium in Munich was my least favourite ground for many, many, many years.
<laughs> Bakalım Adanın dediği tutacak mı? Hop.
It was so far away, you're almost in Stuttgart from the commentary position.
Lan.
But this is fantastic. Most important, fan-friendly. Well, that's right. And the great thing is it's a big stadium. What's the capacity? seventy thousand, something like that. But the fans are so close to the pitch, really well designed.
Bu arada ben burada hiç follow olduğunu görmedim arkadaş. Hop. Dur.
Bayern Munich's lineup. Manuel Neuer starts in goal. Jerome Boateng with Mats Hummels in central defence.
Alıyor. Alıyor. Hop, attım ben.
Thiago plays with Arturo Vidal in the centre of the park.
Attım.
Robert Lewandowski is the main striker today. This is the Arsenal lineup. Petr Cech starts in goal. Alex Oxlade-Chamberlain starts with Sead Kolasinac in the fullback position.
Hadi.
Granit Xhaka starts with Aaron Ramsey in the centre of the pitch.
Abicim tuttu.
Efendim?
Alexandre Lacazette is the lone striker today.
Kim tuttu kim?
Well, nowhere near.
Ne?
Uh, it was a long way out. Yeah, I think that's a waste.
Ben tuttu, yoksa sen tuttun.
Baba.
Hı.
Bir kere daha maç yapmıştık video dışı.
Alex Oxlade-Chamberlain.
Onda berabere bitmişti. Ben ben niye buraya atmaya çalışıyorum?
I might keep a special eye out for today. Alan Smith's certainly going to do that. I think both of these players should come into this match their confidence brimming, really, because uh, they really have played well.
Anne.
They've uh, led from the front.
Clever interplay from Bayern Munich.
<gasps> Gol!
Way out!
Gol!
My word, power!
Gol attım be.
From that distance out, it's just absolutely amazing.
İşte bu. İşte bu. Bak golü izleyelim mi nasıl attım? Ben de şansa attım he. Orada bir vurdum.
Icon from that range. Terrific. I've seen this player finish Really got to close him down quicker.
Şansa attım bu arada.
He certainly did. Great strike. Bayern Munich in front.
Bunu ben da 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 da
<laughs> Lan baba ya, babam yardırıyor.
Good strong tackle.
Hop.
Read the intentions of the opposition there to make the interception.
Allah dışarı gitti. Kendime verebiliyor muyum?
ben
Kendime verdim.
Opposition pressing high up the pitch, but they're keeping the ball.
Hocam faul yapmadın mı bana?
Goalkeeper has to go and uh, get the ball for the goal kick.
Hop.
Back heel doesn't come off.
Nereye veriyorum pası?
Position there.
Ben de adama verecek sanıyorum he.
Lacazette! Corner for Arsenal.
Maç başlar başlamaz gol attım lan ben. on dakika falan olmuştu baş.
Abi kim sardı?
Aa, gol, gol atacak.
Vidal.
Maç başlar başlamaz gol attım. O nasıl oldu ben de bilmiyorum.
It's gone out for a throw-in. Alexis Sanchez.
Al bakayım.
Joshua Kimmich. Vidal.
Hop.
Arturo Vidal. Rodriguez. Bayern. Oh, he's had a go. Praise fans Well, his teammates aren't too happy.
Yine gol atıyormuşum.
Well, that was
Kim de sardı?
Ada daha belli değil. Maç bitsin öyle belli olacak.
Abi kim de sardı?
Şu an belli değil ki Ada. Ama şu an ben yeniyorum. Lan ben nereye gidiyorum ya? Konuşacağım diye bak kendi kaleme gol atacaktım.
He's cut that out well, well read. Made the challenge well.
Bu senin, bu, bu senin deden, bu da bizim deden.
Now Ribery.
Oradan şut mu atılır?
De babamın deden.
Get this one, no problem.
Yanlışlıkla orada şuta bastım ya.
Signal given for Bayern Munich is their throw.
Tamam. Ben mi atıyorum? Tamam at. Kendime vereceğim. Ya kendime veremiyor mu ya? Neyse bizim takımdaki adamlara ver. Adamdan birisine verdim. Hop.
Hummels. Lacazette. James Rodriguez.
Now they've got a chance in this part of the pitch. Well, check.
Yine gol geliyormuş.
It's uh, that straightforward. Muller. The goalkeeper plunged to make the save.
Oh, gol geliyordu yine.
Corner right here.
Yine geliyordu. Ben mi yapıyorum? He tamam. Şuradan attım.
It's going well for the home players and their supporters. And the away players finding it hard in the match, and the fans now getting very frustrated.
Tamam.
They think, shots off! The shot gets blocked. Very heavy.
Uf, kafa golü atıyordum he.
No mistake by the goalkeeper. Here's the shot. Very good piece of work by the goalkeeper to turn that away from danger.
Şöyle bir iki sıfır olsun da.
Thomas Müller.
Ne ne?
There's some potential in this move.
Ama ben okuldayken sen oynamıyor mu? Kendini geliştirmiyor mu?
If you look at the coaching manual, you don't defend like that.
Allah.
He's not caught too square to his man there at all.
Al.
He saw the look from the other player and saw where the pass was going and read it. And he shoots from long range.
Giriyordu.
Nowhere near. And it was a long way out.
Giriyordu.
Yeah, I think that's a waste to try his luck from there.
Bak burada kırk iki dakika, burada sekiz dakika. Kardeşim nasıl oluyor bu? Dur lan ben niye buraya gidiyorum?
Robert Lewandowski.
Ha?
Rodriguez. Straight forward for Petr Cech.
Buraya giriyormuş. Ne gülerdim he. Hop.
Rodriguez.
Ben de burada. Ben.
It's Kimmich.
Ben. Ben.
The goalkeeper
Ben diyorum.
Hadi at bakayım.
from long range, really.
Attım.
Ben de
İlk yarı bitti mi?
Nil here as the half-time whistle goes.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. Yuhuu. Tebrik ediyoruz. Dur bir şey. En çok en çok ben sahip olmuşum topa. Maça devam et. Siz o bilgileri görürsünüz.
Here we go with the start.
Kaleler değişti mi baba? Annem değişti. Baba değişti mi kaleler? Tamam.
Arsenal's turn now to get at the opposite.
Hayır.
Out for a goal kick.
Baba nereye atıyor? Dışa atıyor ya. Allah.
Saw it coming, cut it out, good work. Striding forward, purposefully.
Uf.
Going to be a throw here. Sanchez. Now the shot! That's an easy stop by
Bizim kaleci bayağı iyi.
Alan, your thoughts on how the ended this first half?
Siz maç bilgilerini durdurup görebilirsiniz.
Well, he played really well today, and he got himself a goal.
Ben geçtim de hemen. Fazla zamanımız yok.
His team ahead a bit of ease with that first forty-five minutes.
Koş.
Söylersen abim ama
Ben aldım. Ada. Ada gol geliyor mu Ada? Şöyle bir ikinci gol yok mu Ada?
diyor. Sen
Kim bastı? Ama şarjım bitti. Videonun ortasında şarj bitti.
Yapacak bir şey yok yarın.
Yani ben, sen o zaman bırak ben oynayayım.
Tamam.
ama ben
Al.
Arkadaşlar babamın şarjı bitti.
ama ben
Al sen bununla oyna.
Maalesef babamın şarjı bitti. Ada oynayacak.
Throw for Bayern Munich.
Hadi gel devam ediyoruz.
İnsan ben
Rodriguez.
Aa, vallahi atıyorum.
Changing gears now, James Rodriguez. A good try, but a simple save.
ben derdi dedim yaptım.
Arkadaşlar ya. Babamın şarjı bitti. Neyse.
Ama bütün ben öğrendim.
Bir şey olmaz. Yarın doldururuz oynarız. Sıkıntı yok.
Ben
There's good progress with this attack.
neden bütün ben öğrendim?
That's great defending there, stopping that attack.
Kızım tamam benim. Benim yüz günüm. Saçı çok iyi özgüven bakıyor. Çok deri. Aa, aa! Hocam fol.
Özil.
Fol. Fol yaptı. Hocam fol. Fol yaptı bana.
Abi oyunu açsana.
Ne oyunu?
Abi oyunu.
Tamam. Vi, bu video bu bitsin bir de
The opposition under a bit of pressure here, Bayern, with
bu, ada, bu bitsin videoyu kapatalım açalım tamam mı?
Bayern Munich.
Hadi
Araba oyunu.
Abi oyunu.
Aha.
Alexis Sanchez.
Arkadaşlar bu arada babamla araba videosu da gelebilir.
Lovely ball.
Yani şey iki tane araba şey var ama ikisi de şey o,
Could it be? Thinking right pass now. Cuts it. I'm not sure how they've done it.
konuşacağım diye gol yedik ya.
They pushed upfield, thrown one or two extra players forward.
Konuşacağım diye gol yedik.
And it's clearly paid off.
Golü izleyelim nasıl atmış.
Well, they were caught out here by this quick counter-attack against the run of
Kaleci de içinden geçiyor topun.
Stick together there and under a lot of pressure, but with the pace of the team, it was always likely.
Ay geçmemiş tam. Neyse hocam sıkıntı yok.
Away we go at one all.
Biz atarız. Tekrar gol. Bir tane daha gol atarsak Fenerbahçe ile Galatasaray maçındaki gibi olacak he.
Abi oyunu öyle değil diyor. Ben sen bir
David Alaba.
Aha!
Right it goes.
Bak kaleci Sagopa'ya benzemiyor mu?
ben orada neden mısın?
Very To get the game moving again.
Ben
Oynama tamam.
Sen ne diyorsun
Sanchez.
Tamam.
orada?
Sagopa şey benz kaleci Sagopa'ya benzemiyor muydu?
Good start
Bak yine gol atarlarsa var ya.
Intentions of the opposition there to make the interception.
Aa gol geliyor. Ya nasıl hocam ya?
The approach play looks very.
Hocam hile var ya.
Can't know who the lad saw there passing the ball.
Hile. Hile, hile, hile.
Somebody in the crowd maybe.
Kesinlikle hile var.
Strong in the wide positions of Bayern.
Kesinlikle. Şüpheli.
Gets his foot in there.
Ben de babamdan öyle alıyordum top.
Aaron Ramsey.
Bir bir oldu. Berabere bitmez inşallah. Yeneriz belki. Bir gol daha atarsak yenmiş oluyoruz. Zaten az kaldı, bitiyor.
With great vision here.
Hayır! Uf! <laughs> Bak o önemli o an olmalısı olmalı. Önemli anları tıkladığımızda ilk o çıkmalı. Çok iyi. Konuşamadım ki. Bir daha konuşmayacağım ya. Bak konuşacağım diye gol yedik. Bir bir oldu. Ah, aldım.
Passing good.
Şuradan aldım. Şuradan bastım.
James Rodriguez.
Şuradan bir vurdum mu? Bak gol geliyordu.
Alex Oxlade-Chamberlain. Sanchez. Guiding it through.
Allah hayır. Kendim kafayla kaleme gol atıyormuşum.
Away long.
Çok komik olurdu be.
Orada sana yardım oldu.
Lan niye pas veriyorsun ya? Bak boş yere pas verdik. Bir daha konuşmayacağım abi. Hadi.
Looking for a goal to go ahead here.
Konuşmayınca, konuşmayınca da video çok kötü oluyor ya.
Really getting at the opposition this
Ama ne yapayım, gol yiyoruz. Bak. Konuşmayacağım.
Here's a chance.
Oha! Lan adam ekibi yeniyor.
Great moment.
Oğlum. Hayır lan. Hocam hile var. Hile var hocam. Hocam atamazlar.
Sen de onlar onu
So- çok az kaldı. Son iki dakika kaldı. Golleri geç geç.
Ticking off.
Acil benim gol atmam lazım. Acil.
Got in front just at the right time. Yeah, that'll be
Direkt koş. Direkt yardır. Yardır.
He has seemed to be stuck in uh, a bit of a stalemate, true.
But this very, very late goal has changed that. Well, they're two men forward and they've got the
Ya baba şu an sen oynasaydın bak bu kadar iyi olmazdı. Şu an üç üç bir yenmiştim seni.
Making good yards here, Sanchez. Sanchez!
Bak.
Saved by the goalkeeper at full stretch. This is a chance for an extra goal from this corner in the final minutes of the game.
What?
Shoots!
Hı hı.
No.
Taraftarlara atıyor.
Gitti.
Ya bitti maç.
Gitti.
Maçın önemli anları. Lan maçı sonlandırdım yanlış. Oğlum ya. Oğlum. Neyse gelin beceri oyunları oynayalım biraz.
Abi, abi oyunu oynayacağım.
Dur dur. Bu, bu bitsin tamam mı? Araba oyununu oynarız.
Ben abi oyunu oynayacağım. Ben oynayacağım.
Bak. Burada sekizde sekiz tamamlamışız. Şimdi bun, buna geçeceğiz. Bu ne? Bilmiyorum. Ha, paslaşma.
Ben de ben de.
Tamam. Pas, şuna pas atacağım. Al bakayım. Nasıl ya? Al şunu.
Şu istiyorsun.
Tamam. Al şunu.
Dedim bir dakika.
Allah dur dur.
İstiyor dedim.
Paslaşıyoruz. Ya hocam sen kime pas veriyorsun?
Anne için
Tamam. Tamam. Okay, let's go. Tamam. Okay. Kime? Şuna. Okay. Let's go. Şuna. Okay. Maçı çok önemli anlar. Puh. <laughs> Maçı çok önemli anlar. Ha, pas verdik. Yani maçta alırsak böyle olacak. Devam et. Let's go. Yerden pas gümüş. Onunla. Ya ben hep zaten eksi kullanarak pas atıyorum. Allah! He bunda rakibe kaptırmamaya çalışıyoruz. Anladım. Allah kaptırdık. Ne kadar dayanmamız gerekiyor bunda? Aha, aha, Allah! Oluyor. Oldu. Vallahi oldu.
Ben adam. Ben adam.
Hu! Lan. Hadi bekle bekle. Şimdi hop.
Aslında
Ada bekle. Oynayacağız biraz. Aa tamam.
ben oynuyorum.
Devam et. Oynuyor mu? Tamam.
Şunları basıyorum.
Ada sana, sana pas atayım mı şimdi?
Ben basıyorum.
Attım sana pas. Bana at, bana at, bana at. At bana. Attım bana. Şimdi vuracağız şuna.
At, attım, attım.
Al.
Attım yani.
Evet tamam.
Yapıyorum. Attım.
Tamam.
Ya.
Atmadı. Atıyorum. Hop. Sana vermedim. Aa tamam. Bonus skor. Mükemmel. Şunu bir bitirelim de. Ya oğlum bunlar ne? Sürekli yerden pas, yerden pas, yerden pas. Gerçi bu pas çalışması. Doğru ya. Bak bu çok iyi. Bak bu aşırı iyi. Bu bir tane oyun vardı, aklıma getiremedim ya, ona benziyor. Hocam nereye atıyorsunuz pası? Tam olarak. Aldık. Al şunu. Al şunu. Al, al şunu. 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 <laughs> Al şunu. Al şunu. Hadi. Al şunu. Aldım şunu. Şöyle. Şöyle. Tamam. Tamam. Bak. Devam. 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 Sıkıntı yok. Yerden pas aldı. Oo, bak. Fena. Bak. Oo, bu çok iyi. Vallahi çok iyi bu. Arkadaşlar efsane bu. Bunu yap. Bunu ağalarınızla oynay oynayın oynayabiliyorsunuz şey şeyle. Gerçek hayatta oynayın da ve tebeşirle falan çizgi çizin.
Ben gidiyorum hocam.
Çok iyi olur. Bu oynanır lan gerçek hayatta. Ya şunları demek ki köşelerdekini bırakmamamız lazım. Bırakınca olmuyor bak. Hocam şimdi şöyle köşe. Hocam folle oynuyor, ayağıma bastı az önce. Neyse. Neyse. Let's go. Yerden pas beceri görevleri. L, L iki X. L iki X. Dur.
Neyse gol attım sonuçta. Ya oğlum bu ne?
Oğlum böyle, oğlum böyle, böyle.
Ada çekil çekil. Ada çekil. Lan bakmadan gol attım az önce. Neyse. Tamam. Hepsini yapmışız. Çıkış. Hepsini yapmışız arkadaşlar. Ve biraz geri. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Botlar beni nasıl yendi anlayamadım. Neyse. Evet, bu videomuzda bu bu kadardı. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları yapmanız iki saniye sürüyor. Tabii eliniz hızlıysa. Bay bay.